Hayat uzun, zorlu, bir o kadar da keyifli bir maraton. Bu maratonda Gençlik ve Spor Bakanlığı hep yanında. Üstelik yalnızca spor branşlarında değil, kültür sanattan bilim teknolojiye, mesleki yetkinlik konularından yabancı dile varan yüzlerce eğitim siz gençler için ücretsiz. İstihdam artırmaya yönelik mesleki kurslarımızla geleceğe hazırlanırken hobilerinden ve ilgi alanlarından vazgeçmene gerek kalmayacak. Her açıdan gelişmeni sağlayacak her türlü eğitimi kolaylıkla bulacaksın. Hemen Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı en yakın merkeze giderek ilgi alanlarınla ilintili kurslara kayıt yaptırabilir, yüz yüze eğitimlere katılabilirsin. Gençlik ve Spor Bakanlığı'na bağlı tüm tesisler aynı zamanda birer eğitim birimine dönüştürüldü. Yurtlar, gençlik merkezleri, spor tesisleri. Bu merkezlerin hepsinden bilgi alman mümkün. 81 ilde 438 eğitim içeriği, 7000'den fazla eğitmen ve antrenör seni bekliyor. Üstelik bu eğitimlerin sonunda Gençlik ve Spor Bakanlığı onaylı sertifikaya da sahip olacaksın. Öte yandan kendini geliştirebilmek için uzaktan eğitimler arıyorsan yapman gereken tek şey edu.gsb.gov.tr sayfasını ziyaret etmek olacak. Yüz yüze eğitim programları kapsamında sunduğumuz yüzlerce eğitime ücretsiz katılım sağlayabilirsin. Ayrıca dijital yetkinliklerini arttıracak, çağı yakalamanı sağlayacak birçok online kursa da sitemizden ulaşabilirsin. Bu platform sayesinde e-rehberlik bölümünden kişilik testini çözerek ilgi alanlarını, yeteneklerini, sana uygun meslek dallarını keşfedeceksin. Uzmanlar tarafından hazırlanmış bu ilk yerli testin sonucu mailine rapor olarak gelecek ve geleceğine ışık tutacak. Yine aynı platformun içinde Mentörüm programına tıklayarak alanında duayen isimlerin birikimlerini aktardıkları benzersiz video içeriklerine ulaşacak, keyifle vakit geçirirken aynı zamanda kişisel gelişimine katkıda bulunacaksın.
Ben Altan Erkekli. Mentörüm Hayat Becerileri Eğitim Programı'nda ben de varım.
Tüm kariyer planlamaların, projelerin ve yapmak istediğin ne varsa Gençlik ve Spor Bakanlığı mentorun olmaya hazır. Sen yeter ki iste. Birlikte başaramayacağımız şey yok. Sakın unutma, Gençlik ve Spor Bakanlığı hep yanında.